Evet, herkese merhabalar, ben Vakkas. Bugün yüz Hidden, Hidden diye mi okunuyor lan? Hidden Frogs oynayacağız. Şöyle bir başla diyelim. Amacımız yüz tane kurbağa bulmak. Ama ben on tane falan görüyorum lan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İnsan var şurada. on, on bir, on iki, on üç. Şöyle şu tarafa gidelim. on dört, on beş, on altı. Oyun bayağı kısa sürüyormuş bu arada. Öyle der, beş dakikada falan bitiriliyor. Şurada bak bir tane gizlenmiş. Burada başka göremediğim kesin var. Bu arada da. Şu kurbağa mı? Kurbağaymış. Şurada var. Onu gördüm. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Ha. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Oyun bu arada ücretsiz. Şu kurbağa mı lan? Evet, kurbağaymış. Bildirim geldi. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Ee, şurada var. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Timsahın üstünde var mı? Yok. Şurada var. Şurada var. Bu arada yan taraftan da bildirim geliyor. Şey, başarım geliyor. Göremiyorum o yüzden ne geldi. Şurada var. Şöyle. Şuradalar var. Oha, bunlar ne lan? Şurada var. Şurada var. Ee, burada var. Şurada var. yüz tane gizli şeyden kırk sekiz tane kaldı. Yarısını bulduk. Şimdi şöyle bir burayı tarayalım. Şurada var. Bak, gördüm daha yeni. Ha. Şimdi yukarı çıkalım. Gördüğüm başka şurada var. Şurada var. Tamam. Şurada var. Yukarılarda var mı? Yok. Tamam. Aa, yan tarafa gidilmiyor mu? O yan taraf yokmuş ki. İyi. Şöyle bir tarama yapalım o zaman. Şöyle. Şu kaplumbağa mı? Nasıl lan? Şey, kaplumbağa nereden çıktı? Kurbağa mı? Nasıl değil lan? Ha, şurada var. Şurada var. Tamam.
Bu arada görmediğim bir tane sona kalacak. İki saat onu arayacağız. Şurada var. Şu, şurada. Şurada var. Şöyle şu hizada gidersek. Şurası kurbağa değil ya. Hmm. Burada başka göremiyorum. Şöyle inelim. Buralarda kesin bir tane var bak. Şu tabii şurada bir yerde. Şu ne? Delikmiş o. Ha. İstediğimiz kadar. Aa bak var burada, gördüm. Şimdi burada otuz sekiz tane var lan. Şurada var. Tamam. Ee, şimdi başka nerede var? Şurada var. Gördüm. Buralarda falan kesin vardı da göremiyorum ya. Aa şurada var. Buralarda bir tane olması lazım. Yok mu? Bak buralarda bir tane var. Yılan var. Yılanlar burada. Ha şurada var. Bak gördüm. Aşağı inelim. Şurada var. Burada, burada göremediğim var mı? Bir de burayı inceleyelim. Şurada var. Şurada var. Bunları da gördük. otuz bir tane kaldı. <laughs> Ne kadar komik. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Şurada. Bunun ucunda falan bir yerde var mı? Yok. Bu çıplak mı lan? Çıplak galiba. Abi başka nerede var? Şöyle gidelim. Yukarılara doğru bakalım. Eksik bir şey yoksa alt tarafa gideceğim çünkü. iki saat her tarafı aramakla uğraşmayalım. Bak ben Allah çarpsın göremiyorum şu an bir şey varsa. Bakıyorum her tarafa şu an, şöyle şu tarafa bakıyorum. Böyle bu tarafta gördüğüm yok. Şöyle burada da yok.
Burada da yok. Şu değil zaten kurbağa. Ondan eminim. Buralarda bir tane var mı? Yok mu? Sanki şuralarda bir tane olması lazım ama neyse. Yoksa aşağı gidelim. Şu nasıl kurbağa değil hala ona şaşırıyorum. Heh. Gördüm. Tamam. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Burada var. Burada var. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Şurada var. Son on dört. Tamam. Hadi son on iki. Şu başarım, şurada başarım yazıyor da siz görmüyorsunuz başarımları. Şu giderse göreceğim. Ha. Şurada var bak. Başarımlar giderse şu sağ tarafa bakacağım. Oradan daha geliyor ya. Son beş kaldı bu arada. beş tane daha bulursak bu iş tamam. Halen daha geliyor bak. Ha, şurada var, gördüm. Şurada var, gördüm. Son üç. Ha. Başka burada var mı? Gizli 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 gizli. Şu taraflara hiç bakmadım ben. Bu taraflarda var mı? Burada yok. Burada yok. Burada yok. Var mı? Yok. Burada yok. Ha, şurada var. Son iki. Hadi. iki saat son iki tanesini, kalan iki tanesini arayacağız. Hmm. Hadi ya, iki tane ya, iki tane ya. İki tane kurbağa vereceksin alt tarafa. Suyun içinde olabilirler mi? Suyun içine hiç bakmıyorum da ben. Yok, suyun içinden kafasını çıkarmış olan falan var mıdır? Şu kurbağa olarak sayılmıyor galiba. Hmm. Buralarda yok kurbağalar. Şuralarda bak. Heh, bak bir tane burada var. Hadi son bir. Hadi. Hadi son bir tane kaldı ya.
Siz görüyorsunuz bu arada. Görüyorsanız görüyorsunuzdur, ben göremiyorum. Ya bir tane şerefsiz yok bak işte. Kesin bak buralarda bir yerde. Ha. Hmm. Aa, gördüm. Ve son kurbağa. Bitti mi oyun? Bitti. Yes. Evet. yüz tane kurbağayı da böylece bulmuş olduk. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Oyun yani bu kadardı. yüz tane kurbağayı da bulduk. Artık bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Bir sonraki bölümlerde değil, bir sonraki seri, seri de sayılmaz. Bir sonraki oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.